Evet arkadaşlar, bugün çektarın nallarını çekeceğiz. Ondan kısa bir görüntü verelim size. Evet arkadaşlar, çektarın bugün lastiklerini değişiyoruz. Dedeciğim kolay gelsin. Fatih'cim sana da kolay gelsin canım.
Ne? Ne? Ne?
Sakin oğlum Çeko. Sakin paşam. Obo. Sakin.
Bak bak. Bir dur. Bak hele. Ne? Bırak.
Dede bugün halsiz misin ya?
Yok.
Vallahi yorgun gördüm seni.
Yok sıcak.
Yok canım. Niye ulan Allah'a şükür iyi yok.
Dede geçen bir yorumda demiş ki gözlüksüz niye çalışıyor demiş.
Ha.
Gözlük takmamış demiş de.
<laughs> Bizim gözlüğe ihtiyacımız yok ki.
Sen iyi görünüyorsun.
Vallahi bir video yayınladık. Dedeyi linç etmeye çalıştılar ama biz elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz.
Kim? Niye? Niye linç ediyorlar?
Ya o kayna şey var ya, ayağını kanatıyorsun ya dede. Durduk yere kaynatmıyor ya, kanatmıyor neticede.
Ha. Onu bilmez.
İşte anlatmaya çalışıyoruz ama adamlar diyor ki ben ilk defa böyle bir şey gördüm bilmem ne bilmem ne. Bilmiyorlar ki şifası orada.
Yeni
Pis kanın akması gerekiyor hayatta.
O öyle tırnak koymayı aslında atmayacaksın. Çünkü niye? Bu insan haklarından anlayanlar onlar anlamaz.
Doğru söylüyorsun.
Hani yanlış anlıyor onlar.
Hayvan için uğraştığını bilmiyorum.
He, bilmiyor.
Bıraksan ölüp gidecek.
Ha, kurtardı, sevabını aldık, onu bilmez işte o.
Aynen. Neticede ilacını kullandılar. Veterinerden aldığı ilacı da kullandılar. Aynı şey. Ama ne oldu? Sonunda dede halletti.
Şu anda zaten attan anlayan veteriner yok ki.
Al.
Çok sayılı yani.
Vallahi yok gerçekten ya. Sıkıntımız bu.
Veteriner mi diyor öyle?
Yok veteriner demez canım.
Onlar bilir de o normal vatandaş.
Ama yok da bize çok bilen de yok yani.
Vatandaşlar de, veteriner demiyor, yok.
Veterinerlerden ben hani bilmiyorum yani.
Yok.
Sanmıyorum attan anlayan.
Vallahi Murat Hocam biraz anlıyordu.
Var.
Murat Hocam da gittiydi.
Aynen.
Öğrencilerinden yardım istiyoruz sağ olsun. Abi en son paylaştığım fotoğraf mükemmeldi canım.
Teşekkür ederim ya.
Ne istiyorsun gel?
Benim o da
Seninkilere zaten yorum yapmak sana şey kardeş, süper. Bir tane fotoğraf paylaşmış ya, ön tarafı şey, arka tarafı siyah yapmışsın, o fondan mı? Nasıl yaptın onu? Darbe miydi o? Balyoz muydu? Hangisiydi o?
hangisi?
Çerçevemiz var ya.
At şahlanmış. Arka tarafta cirit oynarken sen önde atı şahlandırmışsın.
Ekrem.
Ön renkli, arka siyah beyaz.
He, o o Ekrem abi fotoğraf.
Öyle mi? Onu nasıl yaptın onu?
Benim hoşuma gittiği için onu ben yapmadım ki.
Onu nasıl yaptınız da onu öğrenmem lazım.
O fotoğraf benim de çok hoşuma gidiyor.
Hmm. O tekniği öğrenmek lazım.
Şahlanan at Şahlanan at bulayım yapacağım.
iki, dört, beş tane getirmişim.
Hangisi Duat?
Dur.
Akıllı Ahmet.
Aha. Bizim rahmetli akıl değil mi? O da sancılanarak vefat etti maalesef arkadaşlar. Çok güzel bir attı. Akıllı Ahmet'in tabii ki namı değer Beton Ahmet miydi? Geçen hafta safaride at iki defa tökezledi. Mecburen ayaklarını değiştiriyoruz nallarını arkadaşlar. Şaka başkanı.
Biraz daha duracağım.